Ben Volkan, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Hı. Şimdi heh, onu da ezdi, çok güzel oldu. <laughs> Heh, direkt kafadan. Hmm, eşkine bir şeyler diyor. Haydi bakalım gidelim. Neyse o onu öldürsün de. Heh, tamam. Evet. Ee, şu aşağıya nereden gidiliyor ki? Heh, buradan gidiliyormuş. Şunu bir alalım. Kask verdi. Ee, bakalım bizimkisi on iki. Bu kaç? sekiz. Bunu satalım. Tamamdır. Evet, devam edelim. Şimdi şuraya bir bakalım. Güzel ya, sopa güzelmiş. Bir kere de öldürdü. Ee, Grene de verdi. Şu, şunu bir satalım bir. Güzel, sopa bir kere de öldürüyor. Vallahi bayağı hoşuma gitti benim. Gel bakalım. Buradan ateş edebiliyor muyum? Evet, bunu hallettik. Burada silah veriyor. Final vücut given. Hmm, bandaj veriyor ya. Neyse, şimdilik böyle idare edelim. Şurada asansör varmış. Çağıralım bakalım asansörümüzü. Aa, şurada. <laughs> Aşağı attı kendine. Şuraya bir gidelim bir bakalım. Sakin sakin şöyle sıkıntı olmadan ilerleyelim. O sandık varmış, güzel. Yine aynı e, helmetten mi verdi ya? Evet. Tamam.
E niye böyle oldu? Neyse bakalım ya. Buradan bir gidelim. Şu şarjörü bir tam dolduralım. Heh, şu patlayacak mı? Bunu öldürecek mi? Öldürmedi. Bize, bize de zararı oldu ya. Health'imiz gitti ama fazla değil ya. Fazla gitmedi health'imiz. Sopayla halledelim ya. Hı, tamam. Oha, iyi gömçürüyor ya. Bunu öldürecek mi bakalım? Vay canavara bak ya. Basamadım. Tuşa basmadım ama bir şeyler oldu orada ya. <laughs> Harbi sakat. Heyecanlandırıyor insanı harbiden. Bir güzel. Heh, bunu da hallettik. Biraz bir e, health'e basalım. Bir enerjimiz olsun bir. Hmm, şimdi heh, buradan gidiyormuşuz. Şöyle gidelim. Aha, direkt aşağı düştüm. Şuna bak nasıl şey yapıyor ya. Cebelleşiyor vallahi az değil ha. Hı, şöyle. Şurada yer var mı? Yokmuş. O zaman geri dönüyoruz. Heh, bunu da hallettik. Enerjimiz düşmüş yine ya. Hı. <clears throat> Evet, orası kapalıymış.
Ha, bu robot açtı burayı. Senaryo gereği. Aa bak bu robotlar geldi o e, şeyde çıkan. Arayüzde. Şimdi oradan gidelim. Ha, kart verdi bir tane. Trinket. Bu da foot verdi. Tamam. Heh, o kapıyı açtık. Kartı verdi oraya. Bilginiz arkadaşlar. Bilmeyeniniz varsa gerçi sen, e, senaryo gereği orayı götürüyor gerçi de. Heh. Şimdi açıldı. Gacır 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 gacır. <laughs> Burası kapanıyor. Burası açılıyor. Kaptan diyor bir şeyler diyor ama neyse. Oo, bir, bir tane tipe bak, şaman gibi bir tane lavuk geldi. Hayır vurma diyor falan diyor. Benim isim neyse. Heh, buraları hızlı hızlı geçelim. Şimdi bunu bir takip edelim bakalım. Nereye götürecek bizi? Şarjörümüzü de dolduralım. Herhangi bir ihtimale karşı. Oo, bir tane daha lavuk var burada. Bu kimmiş? Ha, oradan ileri gitmiyor. Hmm. Asansörle aşağı inelim buradan. Hmm. Ha, şuradan gideceğiz. Buradan gitmeden önce bir aşağılara, şuraları bir karıştıralım. Ne var ne yok bir bakalım bakalım. Heh, şurada dolap var. Dolapta su verdi ya. Burası iyicene dolmuş ha. Şunu bir satalım bir. Hmm, başka ne olabilir? Neyse bakalım ya. Burası ilerisi yok. Geri dönelim. Şuradan aşağıya bir bakalım ne varmış. Aa, burada da dolap var. Heh, tamam. Ha, orası tuvalet. <laughs> Ha, bu geldiğimiz yer. Bu aşağıda da bakalım ya olmasa.
Ha, orası daha kapalıymış. Garaj kapısı diyor. Orası garaj diyor ama ne varmış bakalım. Orası açıldığı zaman. Ama da double shot varmış. Final Gavant. Burada da helmet varmış. Güzel bir kaska benziyor ya. Alsak mı ki? Kaç paraymış? Bir, bir daha bakalım. dört yüz yirmi aslında fazla değilmiş ya. Buradan bir tane e, bir şeyi satmamız gerekiyor. Hmm. Alalım bakalım bunu ya. Heh, güzele benziyor ama onmuş bu ya. Bu on ikide bizimkisi daha fazla. Puh ya, keşke almasaydık. Biraz almışken kullanalım ya. Boşa gitmesin ya. Aa, orada <laughs> bir tane şapka verdi. Keşke almasaydık bunu ama yapacak bir şey olsun bakalım ya. Nasılmış görmüş olduk. Hmm, bu neymiş böyle ya? Foot tube. Epeleyelim. Bunu da bir alalım. Bu kaç? iki. Oo, bu çok düşük ya. Öyle göstermeli herhalde makarasına. Neyse ya, bu şurada ileride bir şey var mıydı? Bir bakalım. Yokmuş. O zaman geri dönelim arkadaşlar. Buraları karıştırdığımıza göre buraya bakmış mıydık ya? Ha pardon, bakmıştık. Asansörle gidelim yukarı. Heh. Buradan böyle çıkıyorduk yukarı. Evet. Ah, devamı buradaydı. Sopayı alalım hemen. Heh. Aha, aşağıdan gideceğiz sanırım. Harbi sakat bu ha. Sopa bayağı işe yaradı ya. Ha, şurası havalandırma. Oo, güzel güzel.
Bizim olan aynı silahtan verdi ya orada. Bu neymiş ya? Ha, bandajmış onlar. Ha. Ya bu kaskı nasıl olsa bunları satacağım ben ya. Yani on iki, hmm. Neyse ya, bunu satalım ya. Bandajlar kalsın. Şimdi gidelim. Hadi gel bakalım. Al sana. Kafaya kafaya. Al. <laughs> Aşağıda dur ya, silahla ateş edelim. Tamam ha. Şurada bir şey var mı? Aa, yol varmış bak burada. Hı. Güzel. Harbi sopayla hallediyor sadece ha. Şu duvarı kıralım. Şunu alalım. Ne verdi? Ya bu silahtan veriyor ya. Bu yüksek level mi? Deneyeceğim ya. Şunu bir satalım mı? Şunu alalım bakalım. Evet, bu daha yüksekmiş. Harbiden daha yüksekmiş. Equip diyelim bakalım. Biraz bununla idare edelim. Asansörü çağıralım. Bizim sopamız nerede ya? Ha, dur ya. Bir dakika şimdi. Bire şunu koyalım. E, ikiye de ya niye böyle oldu ya? Çok acayip. Artık böyle kullanacağız. Ya. Bire bunu, ikiye bunu. Şimdi böyle idare edelim. Aa, checkpoint yeri güzel.
Ha, bu geldiğimiz yer ya, pardon arkadaşlar. Ama checkpoint yerini görmemişim ben nedense. Şimdi asansörle çıkalım yukarı. Enerjimizi de dolduralım. Bir daha çıkalım. Bir daha çıkmıyor mu yukarıya? O zaman böyle yapacağız. Ha, bomba yeri bir de mermi yeriymiş. Hmm, asansörü. Vay anasını, güçlüymüş bayağı. Level atladık. Güzel. Tamamdır bu da. Heh, şuraya bir bakalım, burada yer var mı? Yokmuş. Güzel ya. Silah da güzelmiş. Oo, öldürdü bizi ya. Bayağı güçlüymüş bunlar ya. Neyse ki checkpoint yerimiz var. Hmm, şimdi şuradan şöyle. Aa, bak sandık varmış burada ya. Bakalım ne çıkacak. Aa, helmet verdi. Bayağı güçlüye benziyor bu helmet ya. Şunu bir satalım ya. Bu zaten düşük level. Bize güçlü şeyler lazım. Bu da on şey çıktı ya. Vay anasını ya. Düşük çıkıyor. Nedense. Neyse bakalım bunu takalım ya. Şimdilik buradan karşıya şuraya başka yerden sanırım. Heh, buradan çıkılıyormuş.
Harbi sakatlar ya. Şu neymiş? Bayağı doldu yerimiz ya, neyse ya. Ha, para verdi. E peki buraya niye getirdi bizi? Ha, checkpoint yeri buradaydı ya ya. Tamam. Vay anasını ya. Fena kumpas aldı. Aynen, bunları hallettik. Ee, bir enerji basalım ya. Şöyle. Aynen. Şimdi şunları bir halledelim ya. Abi kaç taneler bunlar ya? Vay anasını ya. Heh. Neyse Ege, enerji basabiliyoruz. Niye buradan gitmiyor bu? Hı. Sırtında bomba varmış, patladı. Bunlar var ya gerçekten çok fena can götürüyor ya. Hemen enerjimizi dolduralım. Şurada bir yer var mı? Boşmuş orası. Ha, şu sandığı nereden alacağız? Aşağıdan mı ki? Hmm, çözdüm ya. Bu şu akrep gibi şeylerin var ya, küçüğü büyüğü varmış. Büyükleri öyle can götürüyormuş.
Burası açılıyor mu bakalım? Maalesef açılmıyor. Şuradan gideceğiz o zaman. Şu enerjimizi basalım. Şurada e, havalandırmayı bakalım. Heh, tamam. Sakin sakin. Tık. Eyvah. Burada diken varmış. Göremedim ben onu. Heh. Tık. Hallettik onu da. Heh, checkpoint yeri burası. Burada bir şey var mı? Yok. Evet, gidelim o zaman. Hmm. Arkadaşlar ben videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.